Evet, İstanbul sularındayız. Sonunda ülkemize, vatanımıza, milletimize geri döndük. Bizi havaalanından babam aldı. Ben şey demiştim. Evde hiç şey yok, ekmek yok. Karnım çok aç, ekmek getirir misin gelirken dedim. Annem ameliyatlı haliyle kıyamam ya. Çorba yapmış bize şu an sıcacık çorba. Babam pide falan getirmiş, bisküvi falan koymuşlar. Bildiğiniz arabada şey yaptım, piknik yaptım. Neyse, iyi geceler. Günaydın. İstanbul'un ilk sabahından sadece 3 saat farkla jet lag oldum desem bana güler misiniz? Gerçekten jet lag <laughs> hissediyorum. Çünkü şimdi normalde işte saat şu an 9 falan ve ben kalktığım zaman saat 9 gibi hissetmiyorum. 3 saat öncesi gibi hissediyorum. O yüzden aşırı uykum var. Ama gitmek de zorundayım. Bir işbirliği çekimi olacak yarın ve öbürsü gün. Onun ürünlerini almam lazım. Tipimi birazcık düzeltmeye çalıştım. Bu düzelmiş hali. İngiltere havaalanı çok saçma bir şekilde bütün işte böyle sıvı şeylerimi şu poşetin içine koydurdu. Ama diyorum ki poşet kapanmıyor. Bana hani ikincisini verin, bölüp kapatayım yani. Sığmıyor. Çünkü şu falan da var fondöten. Yok dedi hani bu böyle olsun. Kapanmıyor kanka, hani bunları bana niye ayırttırdın ki? Bu böyle ayırttırdılar. Bir saat havaalanında şunları ayırdım. Şimdi çıkıyorum. Çekim için ürün seçeceğiz. Ondan sonra ertesi günlerde çekim yapacağız. Belki çekimler sırasında da böyle çok az bir vlog çekerim. Şimdi ay telefonla çekim yapıyorum ya, çok kalitesiz. Mağazada böyle styling yaptık işte. Pantolonların üstünde ne olabilir, işte hangi mont olabilir falan filan diye. Bedenleriyle falan denedim. Aldım. Şimdi Hakan'ı bekliyorum. Hakan bu AVM'ye gelecek. Aslında Merve'lere çok yakınız. Merve'lerle buluşsak keşke ama Merve şu an hastanede. Hastanede işleri var, o yüzden buluşamıyorum. Ama bir Merve çekti canım.
Şu an çekiyorum. Tamam.
Böyle tepe taklak ama hani böyle bir
Evet, çekiyorum.
Şöyle yapacağım ben. Tamam, şöyle yapayım. Buraları almıyorsun.
Tamam. Evet, bir deyince yürüyeceğiz. 3, 2, 1.
Şu anda size bahsettiğim işte ürün almıştım falan ya. Onun çekimini Hakan'la beraber yaptık. Ama yani içimdeki sıfır kollu bu arada. O kadar üşüdüm ki anlatamam. Babam sağ olsun bu arada. Babam olmasa gerçekten bu çekim yapamazdık. Babam arabasını getirdi. Ben arabada falan üstümü değiştirdim. Arada böyle arabada ısındım falan. Yanımızda çünkü gitar falan da var. Çok ağır onlar.
Çok güzel olacağını umduğum bir çekim oldu. Şimdi eve gidip editleyeceğim. Bakalım nasıl olacak.
Şu an çekiyorum.
We don't belong here.
Çekiyorum.
I want more out of life.
Atlayacaksın vazgeçtim.
The longer we stay here, our roots get stuck
Bir ayağını kaldır hafif. Yani şey bana doğru kaldır. Hayır, at, tekme at yani.
Ha.
Böyle bir tık yukarı atabilir misin? Tamam. Evet. Döndürme derken ne?
Ya böyle döndürüyor ya kamerayı, böyle bir yuvarlak.
Tamam.
Geçen sefer yaptım.
Yeah, call it a start by leaving behind what's breaking our hearts. I said, hey.
Daha muhteşem bir an olamazdı vlog çekmek için.
Evet.
Arabada giyindiğim. Şu an arabada tam 4 tane kombin değiştirdim. Evet, az önce anlattığım gibi ya da duymadığınız gibi, muhtemelen duymamışsınızdır. Çok ses vardı yanımızdan. Bir ordu dolusu çocuk ve anne geçiyordu. Muhtemelen burası böyle spor kompleksi gibi bir şey. Kompleksi doğru mu söyledim diye baktım şuradan tabelasına. 4 tane kombin var. Dış çekim böyle bir tık sinematik olacak bir çekim. Ya yani sinematik yap demediler. Ben biraz daha şey yapmaya çalışıyorum. Beni tanıyorsunuz. Ve şu arkadaş, şu gördüğünüz gölgesi görünen Yüce Çınar <laughs> bütün videoları çekmemde yardımcı oluyor. Şöyle sabitlesem ve eğilerek konuşsam. Neyse tamam. Ben bir taraftan bağcığımı bağlıyorum. Arabam da olmadığı için babamın arabası şu anda kullandığımız araba. Arabada giyinip soyundum valla. Arabanın şurasına da güneşlik koyduk. Camlar zaten filmli yani. Ben dışarıyı görmem ama içerisi beni görmüyor. En azından babam bana bunu söyledi. Eğer görüyorsa içeridekiler, dışarıdakiler içeriği sıkıntı. <laughs> Neyse şimdi kıyafetlerimi falan topladım. Artık 4. kombini çekiyorum. Bunu çektikten sonra eve gidip edit yapacağım ve bitecek. Birazdan dişçiye gideceğim. Aşırı gerginim. Çünkü dişçiden nefret ederim. Diş hekimi. Çok da bir dişçi tecrübem olmadı. Ama genel bir kontrol yaptıracağım. Yani dişim genel olarak şey böyle çürümeyen bir yapıya sahip. Öyle. <laughs> Bu anlamsız hikayeyi sizinle de paylaşmak istedim. Neyse, tırnağıma oje sürdüm. Onu size göstereyim. Bu artık bir gelenek oldu benim kanalımda. Böyle. Bunlar da böyle. Bence güzel oldu. Bir taraftan da çamaşırları katlarım diye düşünmüştüm ama sadece bir tane sweatshirt katladım.
Şimdi çıkıyoruz. Kalite bir anda pat diye düşecek. Bu arada bu Converse'lerimi giyeceğim. Kalite bir anda pat diye düşecek çünkü bundan sonrasını telefondan çekmek zorundayım. Çünkü kamera çok ağır ve dişçiye götürmek istemiyorum. Görüşürüz orada. Erken kalkmalı şeyler yapmak zorunda kaldığım günlerden nefret ediyorum. Güzel bir günden herkese merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Dünya için küçük, bizim için bayağı büyük bir adım atmak üzereyiz. Böyle bir şey yapacağız. Ama ne olduğunu şimdilik söylemeyeceğim. Çünkü bu şey olmaya da bilir. Deneyeceğiz ve eğer olursa haber vereceğiz. Ama neyse, yani çok böyle büyük bir adım olduğunu bilin. Ve onun için ilk adımı atmak üzereyiz. Şöyle Hakan'ı da göstereyim. Hakan.
Hazır.
Şöyle nasıl çekeceğim? Dur buradan da bir. 3.
Bir deyince bek.
Evet. 3, 2, 1. <laughs> Gerçekleşirse <laughs> hayatımızın böyle komple değişeceği bir şey yok. Bu sadece ilk hani adım, en başlangıç adımı. Biz bunu şu anda az önce başlatmış bulunuyoruz ve henüz kimsenin haberi yok. Hiç böyle hayatınızla alakalı çok büyük bir şey, böyle büyük bir adım attığınızı hissettiğiniz oldu mu? Şu anda terledim, bir ter bastı. O adım attım ya. Sonra eğer bu olay gerçek olursa, yani gerçekten gerçek olursa şey yap.
Olacak bu arada.
Kanka öyle her şey şey yapıyor. Her şey böyle bir hype'lanıyor. Her şey işte.
Sen de her şeyden bir korkuyorsun. Ya olmazsa ya olmazsa.
Hayır, ben hayal kırıklığına uğramamak için hiçbir zaman kendime full hype'lamam ki olmazsa böyle çok üzülmeyeyim.
Aha.
Kendimi güvenceye alıyorum kardeşim.
Ne de olsa inanıp.
Kapağını koyalım yani kapak çekelim YouTube'a. Arkadaşlarıma mesaj atacağım. Buralarda olan benimle buluşsun ne olur diye. Kim gelirse onunla buluşurum. Benimle buluşmak isteyen kaleye mum diksin. Biliyor musunuz ya, var ya, benim bundan 10 sene önce çok az arkadaşım vardı. Şu an çok arkadaşım var. Ne olacağını demedi, ne oluyorum demedi insan işte. Bir anda arkadaşın olabiliyor. Bir şey söyleyeyim mi bakın. Şimdi Hakan'ın çok arkadaşı var, tamam mı? Böyle çok arkadaşı olan bir tip. Neyse ben üniversite 1'de işte 18 yaşındayken Hakan'la tanıştım, tamam mı? İşte böyle WhatsApp'tan sürekli arkadaşlarıyla falan sohbet ediyor. Böyle bir sürü grup var. İşte bir bilmem nenin grubu, işte orada var 1000 tane kişi, şurada var işte 1000 tane kişi başka bir grup. Böyle o kadar çok arkadaşı var ki. Kafayı yemiştim abi, ne kadar çok arkadaşım var. Hani sorun bende mi ya, benim hiç arkadaşım yok falan. Çünkü benim bir tane arkadaşım vardı. Sonra neyse ben onun arkadaşlarıyla arkadaş oldum.
Şu anda çekimi sonlandırıyorum. Arkadaşsızlığımla alakalı olan kısımları sonlandırıyorum. Çünkü şurada güvenlik var, bana bakıyor. Galiba çekmek yasak olabilir. Neyse işte ha.
Silahını çıkar.
<laughs>
Easy, I presume. Now I can't stop wondering why. Why you have to be so cold, frozen like ice? It's time for me to really adore your new disguise.
Az önce Umur'lara planımızı anlattık. Umur, ya ne olduğunu söylemeden tepkini ver. <laughs> Sen de tepkini ver. Evet, gördüğünüz gibi inanılmaz tepkiler var. Aşırı tepkili şu anda. Birkaç ay sonra belki ne olduğunu söylerim. Aa dur, kapak çekelim. Günaydın. Bugün Zark Zuckerberg'le randevum var. Acaba ben disleksi olabilir miyim? Zark Zuckerberg. Neyse. Meta'nın Türkiye'de ilk kez bir etkinliği varmış. Ona gidiyoruz. Muhtemelen üşüyeceğim bir kombin yaptım. Çünkü hava sadece deri ceketle çıkacak kadar sıcak mı emin değilim. ChatGPT'ye sordum sabah. Çık dedi, ben de çıkıyorum.
Müzik altını da sesli değerlendiriyor muyuz?
Tabii o da var.
Ha, okey.
Tabii yani bir voice over, bir müzik, ses efekti, bunların hepsini ancak.
Tamam. Yok değil zaten. Orada metadata'dan mı bakıyor yoksa video üzerine gömülü watermark'tan çekelim?
Give you the genesis of my range, and when the whole world starts to fall, I'll be the one rising up, standing tall. They got me like uh oh, uh oh. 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 You better believe I run the train. I'll be the rain in Spain, change the game.
Etkinlikten çıktım. Güzel bir etkinlikti. Bu Meta'nın, yani Instagram'da tüm dünya çapında en yetkili ikinci manager Türkmüş. Bunu öğrendim. Onların konuşmaları falan oldu. İşte bazı içerik üreticileriyle ne olur? Sohbet, Instagram'a yeni özellikler neler geliyor? Bunları falan paylaştılar. Mesela anlık çeviri gelecekmiş. Çeviri derken dublaj. İşte bu şimdi mesela ben içerik üretiyorum ama Türkçe üretiyorum ve hiçbir zaman Türkçe ürettiğim sürece globale geçiş yapamayacağım. Şöyle bir özellik gelecekmiş. Anlık ben Türkçe konuşuyor olsam da benim sesimle farklı dillerde dublajı olacakmış ve böylece o dil bariyeri kırılacak ve globalleşebilecek bütün Türk ve de işte İngilizce content yapmayan bütün içerik üreticileri, ama şu anlık sadece İngilizce ile İspanyolca arasında bir deneme yapılıyormuş. Hatta bize gösterdiler onu. Şey konuşuyor, İspanyolca konuşuyor. Sonra bu kısımdan sonrası biraz interaktif olacak dedikleri kısımdan sonra yoktum ben. <laughs> Neyse şimdi üstümü falan değiştirdim. Daha günlük kıyafetlerimi geri giydim. Burada size sabah kombinimi gösteremedim. Hiç Göster. Evet, hiç görmediniz ya. Çok güzel giyinmiştim ama hiçbir fotoğrafım, hiçbir şeyim yok. Altına da çok güzel kovboy, kahverengi kovboy çizmeleri falan giydim. Çok güzel oldu ama hiç fotoğrafım yok. Neyse, giymediğime göre bu kombin hiç giyilmemiş sayılıyor. Ve ben tekrar baştan aşağı aynı kombini giyip fotoğraf çekilmem gerektiğini unutmayacağım. Tekrar giymem lazım. Neyse, şimdi anneme gidiyorum. Birkaç tane bana olmayan elbisem var. Yani bedenen olmuyor. Sığmıyorum içine. Onları açtıracak ya, böyle yandan böyle şekil çukul yapacağız. Mesela bir tane elbise var. Abi elbise S beden. Hiç bu kadar içine giremeyeceğim bir elbise değil, tamam mı? Giymeye çalıştım ve yırtıldı. Ya böyle giyerken sırttan böyle zort diye yırtıldı. Ben dedim ki bunun bu kısmı bana olmuyor. Yanlardan şey yapalım dedim. Bunu komple böyle yırtalım elbiseyi ve zigzag şeklinde iple elbiseye model katalım dedim. Böylece elbise bana olmuş olur. Çünkü etiketini çoktan çıkardım ben. Denemeden attım dolaba, nasıl olur bu bana diye. Sonra neyse hadi bugün bu elbiseyi giyeyim dedim. Bir giymeye çalıştım. Ay nasıl yırtıldı ya. Okey, ben hazırım, çıkalım. Çıkabiliriz. Keşke lensim biraz daha uzak olsaydı da size bazı şeyleri daha iyi bir fikir değil, uzaktan gösterebilsem. Çünkü böyle sadece yakamı görüyorsunuz. Şöyle gömleğimi düzelteyim. Kombinimi anca böyle gösterebilirim. Evet. Olmuş oldu. Evet. Şimdi annem elbiselerimi baştan yaratıyor. Ama göremiyorum ki. Heh, görmüyorum hani, birazcık böyle ya.
Ama şey, yani böyle kaldırayım mı?
Ne yapacağım?
Kafan çıkmıyor elbise çıkınca.
Kafamı çıkarabilirsin. Tamam, kafam görünsün. Annem salla onu.
Elbisenin boyu görünmüyor.
Annem elbiselerimi baştan yaratıyor. Değil mi anne?
Evet.
Ne yapıyorsun elbiselerimi?
Maalesef.
<laughs> Şimdi bir sürü elbise var. Hepsini baştan yaratacaksın değil mi anne?
Daha kısaltırsam şunun üstüne çıkmam lazım.
Ha, yırtmaç sıkıntı olur.
Ha.
Okey, tamam, böyle olsun bu. Bu elbiseyi kısaltacağım çünkü uzun giydim, biraz da kısa giyeyim. Geceliğe mi benziyor?
Benzemiyor. Niye benzesin ki?
Yani altın topuklu ayakkabı giyince herhalde deli değilim. Gecelikle dışarı çıktığımı zannetmezler. Bu elbiseyi giydim, bakın bu elbisenin sırtı çok güzel. Bu elbiseyi kısaltacağım, tamam mı? Bu elbisenin bir işi yok ama az önce kısalttığımız elbisenin fazla parçası var elimde, tamam mı? Bununla bence bir tane şey yapalım senle. Buna sen askı dikebiliyor musun? Yapabiliyor musun askı? Askı yapacağım, tamam mı buna? Bu böyle gelecek. Aa, yetmiyor ki. Aa, bütün hayallerim çöp oldu. Askılı bluz olacak diye düşündüm. Ya şöyle kalp yaka bir bluz olsun, bir askıları olsun. Hani şunun gibi aslında. Askısı olsun istedim. Hani kot böyle. Eteğin üstüne giyeceğim, altına da kovboy çizmesi giyeceğim. Ay, bunun parçasını da kullanabiliriz. Dur dur, yırtma. Bluz yapalım. İki tane üçgen şeklinde Nakış işleyeceksin. Tamam mı? Sonra biz bu satenin fazla parçasını altına dikeceğiz. Burası örme olan, altında böyle saten gelen bir bluz olacak.
Tamam bakacağım da çık şuraya, şu an üçgen kumaşı çekecek mi ona bakacağız. O zaman
Çok güzel bir elbise. Sen yorumla.
böyle de güzel.
<laughs> Bu elbise böyle kısa, altına postallarla giyeceğim. Oo, bu elbise çok güzel olacak ha. Evet, çok heyecanlıyız. Kek yanmasın. Keke baktın mı? You touch my la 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 la. My ding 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 dong. Keşke ben de dikiş yapmayı bilsem. Bu elbiseyle ilgili sorunum şu. Ben bunu ikinci el dolaptan aldım, tamam mı? Ve böyle hayal etmiyordum. Kadın üstüne giymiyordu çünkü. Kolları 80'ler gibi. Yani bu ne? Anladın mı? Ben daha çok şöyle istiyordum bak. Şöyle. Ya bu böyle 80'ler gibi. Baksana omzuma bak, vatkalı gibi. Böyle. İkinci sorunum biraz daha böyle bir tık daha, bir santim daha kısa olması. Postallarla giyeceğim altıma. You and I will always love you. Nasıl yani, buradan mı tutturacağım? Baksana yani 80'lerde mi yaşıyoruz? Bak böyle kolu. Aslında böyle daha mı güzel görünüyor? Acaba bu kalan kumaşı değerlendirebilir miyiz? Ne yapabiliriz bu kumaşla?
Bence bu güzel.
Şimdi evet, dikeceğimiz ipleri buluyoruz. Bununla bu aynı değil mi? Evet. Benim seçtiğim, bir dakika benim seçtiğimi göstereyim. Heh. Şu aynısı dedim, benim gösterdiğim renk. Annem de dedi ki kör müsün? Şimdi buradaki iplerden şunları dikecek şey buluyoruz. Mesela işte şunun aynı tonunda falan. Bunlara bakacağız. Bu elbiseyi ben içine girmeye çalıştım. Çok uğraştım ama içine giremedim ve yırttım. İndir. Böyle arkasını komple yırttık. Çünkü ben giyerken yırtıldı. Arkasına böyle ne yapacağız biliyor musunuz? Sırtı bana olsun diye, yani bu kısmı, gövdesi bana olsun diye zigzag şeklinde kurdelelerle arkasını böyle hani nasıl anlatacağım? Çarpı çarpı kurdeleler olacak ve böylece sırtı daha geniş olacak ve bana olmuş olacak. Bu elbiseyi kim ürettiyse, yani şurası da yırtılmış giyerken. Burayı nasıl yırttım mesela? Nasıl bir kalite kumaş?